Evet, ben sonuncudan Berk.
Ben Efecan.
Hunger Games oynuyoruz.
<laughs> Oynamayalım gene bu map.
Abi aynı map aynı şeyler olacak var ya. Şuraya atlamaya çalışıyoruz mu la Efe?
Bir dakika abi ya.
Yoksa direkt aşağı mı bırakalım kendimizi? Ne oldu?
Abi ne yap biliyor musun? Sakın köşeden gitme.
Oo.
üç, iki, bir. K K K K K K.
Hı, atladım lan.
Aldım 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 aldım. Golden Apple, Golden Apple, Golden Apple.
Hayvan gibi set dizdim var ya. Aa, aşağı düş. Heh. Aşağı atla Efe.
Dur. Kim öldü?
Bilmem, ben ölmedim.
Atladım aşağı. Öldün mü?
Hayır, ölmedim.
Aşağı atladım.
Herifin teki var burada. Hayır, şu sensin galiba. Heh, bak Efe üstündeyim.
Ha, hadi gidelim buradan, gidelim gidelim. Kıt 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 kıt.
Run run run. Nereden? Oradan mı gidiyorsun?
Ben zırhlarımı giyeyim de.
Ben de zırhlarımı giyeyim.
Aslında pek bir şeyim yok. Neler var sende?
Benim ee, bak işte arkamdayım. Abi çok karanlık bu map'te ya. Sevmiyorum.
Aynen ya. Of. Hiçbir şey göremediğimi i- iftira edebilirim.
Chest arayalım. Altımızda bir adam var. Çıktık lan. Efe saldırak mı şuna? Saldır amına koyayım.
Hiçbir şey yoktur ki.
Saldır saldır, bir şey olmaz. Oğlum gelişebilir ama adam. Geliyor mu lan? Follow me.
Ha. Ya bu map olmasın işte ya. Bu map'e voteyi biz verdik biliyor musun?
Aa, chest. Evet.
Biz salağız.
Evet. Abi herif chest'e gidiyor. Chest'e gitme. Gitme o chest'e. Neyse sen, sen o chest'i alana kadar ben seni alırım.
Saldır saldır saldır.
Diyeceğim de alamam ki.
Kılıç var mıdır acaba elinde? Yok, bir şey yok.
Yemeği var.
Buraya. Ya böyle olunca işte herif bu buslanıyor. Oltası var. Kaç kaç.
O herif bizi boostluyor ya. Fuck you sana. Neyse dön geri gidiyoruz. <laughs> Götümüze baka baka gideceğiz artık, yapacak bir şey yok. Abi bu map'te de çok karışık bu map'te ya. Üf.
Aynen ya. Of.
Bir daha bu map'te oynamıyoruz.
Ya bir daha iki tane seri, ikinci serimiz bu. Serimiz dedim, ikinci bölümümüz. Aynı map'imiz. Bu çok kötü işte.
Abi bunda da kesin var ya birinci falan olacağız bize.
Kimler?
Biz. Çünkü geçenkinde de berbat map, böyle map, şöyle map dedik, birinci olduk anasını satayım. Yok. İkimiz de çıkmıştık, herif ikimizi de almıştı mıydı? Ne olmuştu? Bir şeyler olmuştu ama.
Ben çıkamadım oraya belki.
Neredesin?
Aşağıda suya düştüm.
Dur, chest gördüm.
Ha bir de bugün kaçıncı çekişimiz bilmiyorum. Bir kere kazandık ama yani videoyu Berk'in salak programı sağ olsun çekemedik.
İki, iki. Ee, Efe neredesin?
Çekmiş. Bu Minecraft'ın müzikleri bir harika. Var ya aslında derste bunu dinleyip derste bunu dinleyip uyuyabilirsin.
Efe neredesin? Abi sana, sana zırh vereceğim. Heh.
Ben ben de var ki.
Al şunu.
Heh.
Aa, şunu al.
Tamam hadi gidelim.
Oh yeah. Muhabbetin heybetli.
Ben ölmeyeyim sen öl. Yok sen ölme ben öleyim falan. Follow me.
Za. Chest mest yok buralarda.
Abi cam kenarlarında oluyor genelde.
Aa var burada bir tane. Oh yeah.
Efe'den fena götürüyor. Ne çıktı lan?
Ne istersin?
Ya! Pantolon.
Leather pantolon al.
Giydim.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Az bir şey kal az kişi bir şey kaldık.
Yok lan daha dört sekiz on iki kişi var.
yirmi dört kişi. Ya geber.
Harbi. Tez amına koyayım.
<laughs> Salak herif, ben sana mı geber dedim?
Hayır ya ben de sana dedim geber diye. Allah Allah.
Konuşma lan.
Sen kendine geber dedim, ben de tekrar sana geber dedim. Allah Allah. Atla aşağı.
Tamam olabilir, olabilir, ben kendime geber diyebilirim. Sen bana geber deme hakkına sahip değilsin.
Ya sus be, atla aşağı.
Seni mahkemeye veririm.
Ver lan, benim annem adliyede çalışıyor. Göt oldu.
Benim babam da polis, tamam mı?
Benim de dayım polis falan. Şaka. Benim polis babam değil.
Benim eniştem astsubay. Yok lan, benim babam ne polisi amına.
Benim, benimki de değil zaten. Benim babam da iş yapmıyor.
<laughs> Kaç kişi kaldı? on kişi kaldı.
Hayırlısı ya. Oğlum ve bir bok yapamadık biliyor musun?
Evet, hiçbir şeyimiz yok. Bir tane kılıcımız var.
Kılıcım bile yok.
Ya şu müziği kapatmam lazım. Hakikaten müzik gelecek, copyright yiyeceğiz.
Yok bu oğlum.
Minecraft'ın müziklerinden copyright yiyebilir miyiz?
Sanmıyorum. A chest. Yeah.
Hiç bir tane şey vermedi.
Yeah. Oğlum seninle aynı oldum lan neredeyse. Pantolonumun, pantolonumun var.
Aa orada bir şeyler var Berk.
Gidelim mi oraya?
Oo chest.
Tabii ki de evet.
Kick ass.
Ay abi ölüyordum.
Wood axe'im var. İster misin?
Wood. Olabilir.
Axe.
Ya of. Abi şöyle chestleri de hiç sevmiyorum ya. Hadi bakayım.
İstiyor musun, istemiyor musun koç?
İstiyorum istiyorum gel.
O zaman gel.
Dur bekle bir tane.
Bulduğumuz yere gel. Bir, ta- bir tane de chest var burada.
Bir tane chest buldum bir tane.
Oo, Stone Sword.
Aa açamadım.
Yeah. Yeah bitch.
Efe şuradaki binalarda buluşalım. Çok dramatiğe bağladım yani.
Oo.
Hmm.
Kick ass.
Biri bana mı vurdu? Efe yemeğin var mı?
Var.
Benim yok işte.
Gel o zaman vereyim.
Abi dur bir saniye. Abi şuradaki evlerin oradayım ben.
Kardeşim biz ormanlara... Ah.
Bak ya yaşa bak. İçine girmiş şimdi dolaşıyor. Ulan tam dayaklıksın ha.
Gel. Gel, ne, ne istiyorsun? Al.
Tüm yemeklerini istiyorum.
Bir, bir tane de bana var. Heh.
Benim karnım full toktu.
Al bir tane daha da bread var, al.
Benim karnım toktu da neyse yanımda bu.
Şerefsiz bir de açım diyor.
Açtım ama. Sonra baktım golden carrot'um falan var, onları yedim.
Bundan sonra chest çıkarsa ben bakacağım. A- aklını alırım. Allah düştüm lan aşağı.
Bir tane vururum ben de sana.
Aa şurada şey var lan. Enchantment table.
Ana enç var. Enç'in yanında mutlaka bir şey vardır.
Lan!
Ne oldu?
Oğlum. Bak önce gittim oraya kadar, sonra lag mı ne bir şey girdi. Döndüm geri anasını satayım ya.
Burada bir şeyler var ama.
Ölmeyelim de anasını satayım. Neyse hadi gel gidelim ya.
Ciddi söylüyorum ama burada bir şeyler var.
La yürü la yürü la. La yürü oğlum.
Ya sus ya.
Efe zamanımız kısıtlı abi zaten.
Zaten yenileceğiz.
Nereden biliyorsun ya? Bende bir tane diamond var.
Yenileceğiz.
Bir tane diamond bulacağız. Belki bir tane de stick bulacağız o esnada.
Aa bende bir tane stick var.
E tamam işte bir tane de daha diamond bulacağız o zaman. Aç chest. Diamond falan çıkıyormuş şimdi içinden. Koparım var ya ben. Neyse. X de iyidir. Alış taktiğimi gördün mü Efe?
Aa.
Bak bak. Bak şöyle yaptım. Lan bak.
O. Dururut, dururut, dururut.
Herifler ağzımıza sıçar biliyorsun değil mi?
Bende stone, stone sword var.
Bende de wooden axe var.
Al wood, wood sword verdim al.
Ne fark edecek oğlum, aynı vuruyorlar. Yok biri dört vuruyormuş, biri üç vuruyormuş. Saldırıyoruz mu, ne yapıyoruz?
Hayır.
Bizim üzerimizdekiler daha iyi onlardan ama onlarda ne kılıç olduğunu bilmiyoruz. O yüzden ağzımıza sıçma ihtimalleri büyük. Ve hadi gidelim onlara doğru. Aa chest. Zıp. Beni görüyorsun değil mi sen? Heh.
Hmm.
Beni görüyorsan problem yok.
Nerede lan chest?
Şurada.
Ha.
Bir bok çıkmadı. Ayakkabı çıkmadı ya.
Ayakkabım yok.
Yemeğin yoksa yemek verebilirim. Yemeğim var.
Benim de var.
Tamam o zaman. No problem. Yok hayvan gibi yemek birikti de bir anda. Abi çok fazla yiyecek çıkıyor ya. Gel şuraya girelim.
Aa chest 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 chest.
O chest'i alabileceğim mi?
Ama almışlardır.
Bence de almışlar. Çok şeyde duruyor çünkü. Ah ulan yetişemedim. Na düştün mü?
Oraya nasıl çıkmaya başaracağız? Ha, Allah kaçtı.
Allah kaçtı.
Ama yetişebilirsin de.
Ah ulan.
Ama fazla bir şey yok ya, önemli değil.
Yiyecek var bir tek. Neyse hadi gidelim. Abi oraya niye gidiyorum?
Yiyeceğin babası var bize.
Buraya gidelim.
Ya gel abi.
Heriflerle kafa kafaya geliyor muyuz bir de? Chest var onda bak bir tane gö- gördüğüm kadarıyla. Bunlar niye o havada uçuyor?
Kimler?
Bu şeyler.
Vinç'e gidiyorum ben.
Yavşak. Bekle beni. Abi almışlar bunları ama.
Herifler bizim kadar zeki olmasın da zekilermiş.
Gel hadi. sekiz kişi kaldık.
Hmm. Vinç'e senden daha önce varabilirim değil mi?
Ben vinçin altındayım.
Ben de Vinç'in üstündeyim galiba.
Ve chest var.
Almışlardır onu.
Hayır. Girilmeyecek şekilde koymuşlar. İnadına yani.
Almışlar mı?
Hayır. Ya yetişemiyorum ki.
Ben Vinç'in içindeyim.
Ben vinç'e giriyorum şimdi.
Abi ben içindeyim. Ve bir bok yok. Aa, chest. Almışlar abi herifler hepsini.
Vinç bizim mekanımız. Hiçbir şey yok.
Lan burada bir şey.
Hadi gel aşağı gidelim ya. Burada da bir tane daha vinç var.
Abi map'in dışını niye şey yaparsın ki?
Ne bileyim ya.
Herif map'in dışını da yapmış anasını satayım.
Ara genel müdüre sor. Var ya biz boku yedik ha bu map.
Evet, ağzımıza sıçacak herifler. Var ya, deathmatch'e kalacağız. Deathmatch'te ağzımıza sıçacak herifler.
Olsun. yirmi dakika kaldı deathmatch'e.
Arkamda mısın lan?
Sen arkamda mısın?
Hayır.
Ee.
Ben seni arıyorum şu anda.
Iron lazım. Bir tane iron lazım. Var mı?
Bir tane iron var bende.
O zaman crafting table bulalım.
Sen neredesin ama? Abi ara ara lag giriyor oyuna.
Steam'de var. Vinç'in karşısında bir yer var böyle demir blok falan var görürsün. Su var, üstüne çıkıyorum şu an. Gözlerim gidiyor şu an biliyor musun?
Niye?
Uykum geliyor galiba salak gibi.
Abi bak ben tam vinçteyim.
Vinç'in karşısından ilerle. Dümdüz ilerle vinç'in önünden. Orada zaten şelale melale görürsün.
Odunlar falan var.
Heh, gel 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 gel.
Gördün mü sen beni?
Gel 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 dümdüz gel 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 gel. Heh, suyu takip et, orada şelale var.
Ha gördüm seni, gördüm, şuradasın.
Kanal burası. Kanaldan gidelim bari. Karanlık buralar ama.
Abi oyun da karanlıklaştı baksana.
O zaman video settingslerden bright olarak ayarla.
Bright'ta zaten. Dur bakayım. Değilmiş.
Fıs.
<laughs> Artık Bright'ta. Abi o kana kanalın içinde çok şey oluyor biliyor musun?
Hadi nereden gidiyoruz?
Chest oluyor.
Kanalın içinde çok chest vardır.
Ama onu bulmak işte.
Ee, bu Minecraft videosundan sonra hemen bir Garry's Mod Dark R P videosu gelecek. Bunu belki bilmiyordun değil mi?
Hayır. Hayır.
Ama bilmiş oldun.
Evet. Öğreniriz. Öğrenmenin yaşı yoktur.
Rehberlik edeceğim ya. Ö- yani oynamayacağım öyle boş boş. Zaten bu oyunları herkes biliyor. Garry's Mod'da Dark R P'de oyun oynamak fazla şey biliyorum ama olsun.
Evet, ortaya gidiyorsun şu anda.
Diğer tarafa gideceğim.
Abi gel gel. Follow me. Lan gelsene.
Ga- kanalın diğer tarafından gideceğim. Orası dışarı çıkıyor abi.
Abi dışarı çıkacaksın zaten.
Hayır abi ya.
Ama herifin teki çıkacak karşımıza şimdi. Lapada lupada vuracak bize, öldürecek.
Gel. Bende Stone Sword var, hiçbir şey olmaz.
Bende de wooden sport, sport ne? Sword.
Sport. Sport. Yok Steam. Oha. Bende öyle bir buk gözüküyor ki bura. Bu tünelin yolu uzun, gel.
Hmm.
Aa, çe, ama boştur. Boş değil.
Ayakkabı.
Leather set var. Vereyim mi?
Ver bakayım.
Al, ayakkabısını attım.
Hani oğlum?
Suya attım abi. Bak. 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 What the fuck? What the fuck?
Yukarıya çıkalım mı?
Bilmiyorum, ne yapalım.
Yukarı çıkalım gel ya.
Bir dakika, pumpkin yiyeyim.
Tamam ben yukarı çıkıyorum.
Pumpkin çok doyuruyor be abi ya. Yukarıda biri var.
Benim.
İsmini görüyor musun?
Hayır. Ha gördüm. De bize uzak lan o. Çıkamıyorum.
Aa!
<laughs>
Sanırım takıldık Berk. İn aşağı. Takıldım.
Senin bakayım bir de ben deneyeyim.
Aa! Çık.
Gel.
Çıkabiliyor musun?
Hı hı. Çin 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 çin.
Abi ben niye çıkamıyorum?
<laughs> Çık yukarı. Kapat kapıyı. Zıpla şimdi.
Çıktım.
Fark ettim.
What the fuck?
Abi dört kişi kaldı yalnız.
Ha.
Bu yere, bunlar da bence o grup olanlar vardı ya, onlar da.
Kesinlikle.
Niye ikimiz de üst kata bakıyoruz? Bir, birimiz alt kata baksaydık keşke. Aa, chest.
Tamam o zaman git. Aa, bir şeyler yanıyor lan. Yok lan, bir şey yanmıyormuş.
Evet şu ayran kafalı tak. Hadi yukarı çıkalım.
Oo.
Ne oldu lan? Kesin boktan bir şey buldum.
Oh yeah, kick ass. Ve iron set.
Ne yaptın oğlum?
Ee, gold set istiyor mu? Full gold set var.
Gerek yok ya.
Attım vallahi, al. Al al. Şş, al al, attım buraya.
Ayaklık iyiymiş. Efe bekle istersen biraz.
Takip et abi. Bak chest buldum.
Yemek yiyordum.
Yeme abi. Aa, bir tane lastik buldum. Bak bana o şeyi versene.
Bende de stick var, sen bana ver.
Hayır abi, şey iron'ı ver, iron'ı.
E tamam işte. Sen bana ayrını ver. Al lan al.
Ya git Allah aşkına.
Lan!
Ananı bacını. Ay.
<laughs>
<laughs> Oğlum gidiyordum lan.
Birileri ölmeden çabuk crafting table bulmam lazım.
Let's go.
Bu maç elimizde olabilir belki.
Efe Allah'tan arkamda değildim biliyorsun değil mi?
<laughs>
Sonra bana küfür ederdin.
Crafting table lazım.
Crafting table.
Nereden bulacağız?
Arayacağız. Chest.
Yalnız ilk dört kişiyiz. Birimiz ölürse boku yedik. Yani birisi ölürse boku yedim.
Boku yedin. Yedim. Yedik. Hepimiz. İkimiz bir adama dalarız.
Spawn nerede abi?
Kimse bilmiyor ki.
Sen mi yemek yiyorsun?
He. Hatta sonunda geğiriyor.
Oo, biri burada ölmüş.
Ananı bacım. Lan Diamond'lı herif bana vuruyor. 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 Lütfen.
Allah seni. Yok oldum ben, bittim bittim.
Oğlum herifte Diamond vardı, ne yapayım? Evet Puding sendeyiz. Bu herif sana doğru geliyor yalnız, haberin olsun.
Ciddi misin?
Ha, herifte Diamond var.
Gelsin aman koyayım. Gel lan gel. <gasps> Gelme gelme, şaka yaptım abi. Abimsin.
Gördün mü herifi?
Nereden kaçacağım?
Ah çaktı ok sana.
<gasps> Eee, dur lan, otuz saniye var daha. Dur, otuz saniye sonra seninle görüşeceğim.
Ay yanından geçti.
Yemek yemem lazım.
Team diyor lan sana.
No.
Okey de okey.
Öldürecek ama.
Buradan aşağı in lan. Buradan aşağı in. Çabuk çabuk.
Geldi artık, geldi.
Oğlum on saniye kaldı zaten. Abi diğer herifi alırsınız bak. Diğer herifte bir şey yok.
Bak kim dedi vuruyor, görüyor musun?
Oğlum tamam da sen adama okey demedin.
Evet.
Problem orada. Of herif ta- ha yok.
Bu öldürürüz lan.
Yandakini alırsınız.
Ama bir şey ayarlamam lazım.
Ne gibi? Oh herif sana vurarak başladı anasını satayım. Abi herifin şeyi sensin yalnız.
<gasps> Crafting table'ı kaçırdım.
Ağzına sıçacak herif.
Adam yanımda mı?
Ee, hayır.
Tamam.
Tamam da herif her türlü senin ağzına sıçacak.
Tamam, gene Iron Sword yaptım.
Aa herif birini aldı. O ezik olan vardı ya, onu aldı.
<laughs> No.
Efe uzaklaşma, çarpılmaya başlıyorsun bir yerden sonra.
Lan. Ya aşağı gel köpek. Gel aşağı köpek oğlu köpek.
Adam nerede?
Yukarıda.
<gasps> Adam bana vuruyor.
Aşağı atladı. Geliyor. Geldi. Vur lan. Vur. Oğlum alırsın lan. Hadi lan.
Gel buraya gel.
Efe az bir canı kaldı. Vur lan.
Ölmüyor. Ölmüyor lan, ölmüyor, ölmüyor.
Çarpılmaya başladınız. Siktir seni.
Kim öldü? Allah kahretsin ya.
Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Goodbye.
Ya. Ah.